11. Engelsiz Filmler Festivali'nde İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabulünün 75. yılı nedeniyle özel bir etkinlik gerçekleştirildi. İnsanlık Onuru adlı özel bölümde 3 kısa filmin gösterimi yapıldı. Film gösteriminin ardından Herkes İçin İnsan Hakları Forumu düzenlendi. Forumun moderatörlüğünü iletişimci ve engelli hakları savunucusu Selen Doğan yaptı. Foruma gazeteci Gökçer Tahincioğlu ve Türkiye Sağırlar Milli Federasyon Başkanı Bülent Tekin ise konuşmacı olarak katıldı.
Dön dolaş şuna geliyor bu haklar meselesi. Yani bizim haklarımızın temeli ne? Biz en çok nereden alıyoruz? Şimdi mesela Bülent Bey'i dinlerken şu duyguya kapılıyorum. Evet, çok az şey biliyoruz bu alanla ilgili. Aslında çok da kolay çözülebilir şeyler. Yani senin dediğin gibi aslında mevzuatta da belki işaret edilen hani hemen hayata geçirilebilecek şeyler. Bunu bir sürü alana yayabiliriz. Hani demokratikleşme alanında da, engellerle ilgili de, kadın hakları ile ilgili de, yani bir sürü alana bunu yayabiliriz. Ama galiba şöyle bir sorun var. Yani biraz başa döndüğümde bütün bu haklar mücadeleyle elde edilmiş haklar aslında. Ve hatta belki Fransız ihtilalinden <laughs> bu yana geliyor. Böyle sabah bir şeye baktım. İnsan Hakları Beyannamesi'ne Birleşmiş Milletler'in. Yani onun konseyin alt metinlerine, protokollerine düzenlenmemiş bir alan yok hemen. Şimdi biz orada zannediyoruz ki çoğunlukla işte İkinci Dünya Savaşı'nda insanlık dışı çok fazla şey oldu. Bunun üzerine bütün ülkeler hadi bir oturalım da şunu yapalım dediler. Çok öyle değil. Yani ardında 200-300 yıllık bir mücadele var. Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasında geçen sürede özellikle hani bugünkü belki modern sivil toplum yapısı değil ama baskı gruplarının çok ciddi mücadelesi söz konusu ülkelere. Ve onun sonucunda İkinci Dünya Savaşı'ndan 3 sene sonra nihayet bir metin çıkabiliyor ve bizim temel haklarımız orada artık insan hakları olarak düzenlenmeye başlıyor. Onun alt protokolleriyle işte bir sürü alanla ilgili ayrıntılı düzenlemeler oluyor ve birçok ülkeye de şunun baskısını yapabiliyoruz. Bak kardeşim, sen Birleşmiş Milletler'desin, şunu da kabul et. Büyük bir insanlık dersi aldığı söylenerek hazırlanan o İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni, ülkelerin buna attığı imzalara rağmen biz gelinen noktada bir vekaletler üzerinden neredeyse 3. Dünya Savaşı'na hazırlanan bir dünya yapısı var. Yani burada kimi zaman örgütler kullanılıyor, kimi zaman daha küçük ülkeler tırnak içinde kullanılıyor.
Coğrafi paylaşımlar yapılıyor. İşte büyük bir iklim ve mülteci krizi var bir taraftan. Ve bütün bunlarla baş edemez bir tırnak içinde gene gelişmiş devletler yapısı var. Bir de bizim hani makulü simgelediğini varsaydığımız, öyle söylenilen, öyle öğretilen merkezdeki sağ ve sol ideolojiler, sol zaten bütünüyle ortadan neredeyse devlet yönetimlerinde kalkmış durumda ama sağ ideolojiler için bakarsanız iyice sağa çekilmiş, toplumu da oraya doğru çekmeye çalışan neoliberalizmle birlikte şekillenmiş bir dünya yapısı görüyoruz. Ve burada da belki tek umut verici olan tıpkı İnsan Hakları Beyannamesi'nin oluştuğu dönemdeki gibi bu ülkelerdeki halkların bir bölümünün çok ciddi itirazı. Buradaki mikro konuşmaya döneceğim, mikro haklar alanına döneceğim. Oradan bakınca da başka bir yolumuz yokmuş gibi görünüyor. Yani mesela ben de eksikliğini hissettim dinlerken, sağır bir kadının gece otobüse binmesi, taksiye binmesi mesela hiç hakikaten düşünmemiştim. Şimdi bunu konuşurken bir yerde yüzlerce insan bir saniyede ölebiliyor bir taraftan da yani. Biz buna rağmen buradaki mücadeleden vazgeçemeyiz ama yani bu haklar mücadelesinden buna rağmen vazgeçemeyiz. Medyada devletlerden, toplumlardan ari bir yapısı yok. Ben ana akım medyada çalışırken de, şimdi işte internet medyasında devam ediyorum. Orada çalışırken de toplumun önemli bir bölümüne haklar meselesini anlatabilmek için medyanın çok etkili bir yol olduğunu tabii ki düşünüyorum ama galiba orada da özellikle böyle liberal gazetecilik kuramlarının insanlara dayattığı bir şey var. Hak odaklı gazetecilik, barış gazeteciliği. Onun o çerçeveyi genişleterek galiba bütün gazetecilerin bütün haklar konusunda, yani ekonomiye bakıyorsa, ekonomi uzmanıysa gazeteci o alanda, spordaysa o alanda, siyasetteyse o alanda ama hakları o 5M 1K'nın yanına bizim haber yazarken kullandığımız temel bir başlık olarak koyarak çalıştırmamız lazım. Maalesef ben Türkiye ve benzeri ülkelerde sadece ana akım medyanın değil, bu anlamda alternatif medyanın da çok sorunlu, çok kuşatılmış, özgürlük alanının çok dar olduğunu düşünüyorum. Hani bütün bunları da ancak mücadele ve örgütlenmeyle yıkabiliriz. Haklar da böyle elde ediliyor zaten.
Çok büyük bir başlık insan hakları başlığı. Yani tarihsel olarak da öyle, kapsadığı alan, yankıları, yani dev bir başlık altındayız. Biraz önceki filmler gerçekten çok çarpıcıydı. Hem Vaha filminde hem Sessizliği Gör filminde gerçekten çok ince ayrıntılar vardı. Her hak öznesinin kendi dünyası, kendi öncelikleri, kendi ihtiyaçları var. Bütün bunları anlamanın ne kadar önemli olduğunu ve hep birlikte bir şey yapabilmenin ne kadar değerli olduğunu gördük. Ben tabii böyle çok yumuşak bir yerden başlıyorum ama içinde yaşadığımız ülke ve dünya böyle o kadar da yumuşak, o kadar tatlı <laughs> bir yer değil. Sürekli çatışmaların, savaşların, işgallerin, türlü çeşitli yaratıcılıkta insan hakları ihlallerinin olduğu bir yer.
Biliyorsun devlet büyüklerimizle bir toplantı yapılıyor. Bizim adımıza kararlar alınıyor ve orada STK kurumların hiçbiri yok. Bizi niye çağırmadı? STK olarak bizi niye davet edilmedi vesaire. Onu bırakın. Mesela bedensel engelliler sağırların ÖTV muafiyetinden yararlanmasını istemiyorlar. Neden? Bir sağlam mesela dışarıdan göründüğümüzde, yani biz yürüyoruz, koşuyoruz, otobüse binebiliyoruz, taksiye biniyoruz, bisiklete biniyoruz falan. Sen de hiçbir engel grubun yok ve bizim adımıza diyor ki sağırların ÖTV muafiyetinden yararlanmasına gerek yok diye şey yapıyorlar. Bir gün komisyonda ben yer aldım mesela. Orada böyle yüksek sesle dile getiriyor. Sağırlara ihtiyaç yok bilmem ne falan filan. Ve kendisine söyledim. Siz dedim, normalde devlet sizin adınıza karar alırsa ve siz yokken siz o kadar ses çıkarıyorsunuz değil mi diyor. Evet diyor. Siz neden bizim adımıza konuşuyorsunuz? Bunu söyledim. Ve tamam haklısınız dedi. Ben de tek tek gerekçelerini söyledim. Yani ÖTV muafiyetinden yararlanmamız için tek tek nedenleri söyledim. Geldi benden özür diledi. Ve çünkü bilmiyor. Yani ben bunları bilmiyorum. Zaten bilemezsin ki. Ben mesela siz bedensel engellisiniz. Evet biliyorum. Yani erişilebilir, işte sandalyede merdivenden çıkamıyor olabilirsin. Farklı şeyler de olabilir. Yani mutlaka size sormak isterim. Yani biz kendimiz de çelişiyoruz bu sefer. Ki ben Engelli Konfederasyon'da her zaman dile getiriyorum. Ki karar alınacaksa sağırlarla ilgiliyse sağırlara sorun. Bunu yaşayan kişilere sorun. Onlarla birlikte çözüm üretmeye çalışın.